Burada şey yok, yok.
Çok güzel çalışmalar yaptık. Önce mezarlığı düzelttik. Sonra ana yolu düzelttik. Sonra büyük yolların asfaltını yaptık. Şu anda da söktüğümüz parke taşları yeniden onarıyoruz. Ve Akçakale, inanıyorum ki, ben öyle inanıyorum, arkadaşlarımız da öyle inansınlar. 10 sene sonra kapı çalışsın, organizesi çalışsın, hiçbir ilçe burayla yarışamaz. Ama bu fırsatta yollarımızı yapacağız, kavşaklarımızı yapacağız, çevre yolumuzu yapacağız, ağaçlarımızı yapacağız ve Akçakale o zaman Akçakale olacak. Bu gayretle çalışıyoruz. Buradaki ekibimiz de bu gayretle çalışıyor. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin. Yolumuzu iyi yaptı. Teşekkür ederim.
Bak, binası bendeydi.
Ben bu kadar yapacağız arkadaşlar.
Ondan sonra Mehmet bunun abisi, o da benimle beraber deseydi.